Evet, iyi akşamlar bakalım kuzucuklarım ve takipçilerim. Nasılız? İyiyiz inşallah. Hadi bakalım. Evet, bugünkü masalımız Süslü'nün aynası var. Tabii süslülerin aynası olur, değil mi? Evet, bu yorum bana ait. Masalla ilgili değil. Evet efendim. Ormandaki bütün hayvanlar küçük tavşanı Süslü diye çağırırlardı. Bu isim onun çok hoşuna giderdi. Tavşancık elinden aynasını hiç düşürmez, gittiği her yere onu da götürürdü. Kardeşleri oyun oynarken bile onlara katılmaz, bir köşede oturup aynasının karşısında süslenirdi. Süslü'nün çok sevdiği bu yaldızlı aynayı büyük annesi ona doğum gününde armağan etmişti. Sevimli tavşan, eflatun, kırmızı ve mavi renkli çiçeklerin arasında keyifle oturuyordu. Minik uğur böceğini "Günaydın" dedikten sonra "Çiçekler muhteşem görünüyor, tıpkı benim gibi değil mi?" diye sordu. Uğur böceği Süslü'nün kendini beğenmişliğini aldırış etmeden "Haklısın" dedi. Süslü aynaya bakarak kırmızı kurdelesini düzeltiyor ve kendisini özel hissediyordu. Uçuşan mavi kelebek minik tavşana yaklaşarak "Gördüğüm en güzel tavşansın" diye kulağını fısıldadı. Burada da masal bitti. Hepinize iyi geceler, tatlı rüyalar.